Hazımsızlığa ne iyi gelir? Sindirimi kolaylaştıran en etkili dört çözüm, tıptaki ismi, dispepsi olan bu rahatsızlık, karın bölgesinin üst kısmında meydana gelen şişkinlik, erken doyma ya da ağrı ve kramp tarzında belirtiler ile anlaşılır. yediden yetmişe herkeste meydana gelebilen bu durum, özellikle küçük yaştaki çocuklarda kusma, ağrı, hıçkırma ve öksürme şeklinde görülür. Yetişkinlerde ise çoğu zaman mide ekşimesi, şişkinlik ve yanma tarzında ortaya çıkar. Tarçın çayı, şişkinlik ve yemek sonrası oluşan karın krampları için yarım çay kaşığı toz tarçın bir fincan sıcak suya eklenerek içilebilir. Midede kısa sürede fark edilen rahatlama sağlar. Toz tarçın ile hazırlanan tarçın çayı için bir tatlı kaşığı toz tarçın veya üç adet kabuk tarçın cam ya da porselen bir demlik içine koyulur. Üzerine yaklaşık iki su bardağı kaynatılmış sıcak su eklenir ve on dakika demlenmeye bırakılır. Daha sonra süzülerek tüketilebilir. Karbonatlı su, faydaları saymakla bitmeyen karbonat, mide asit dengesini düzenleyerek şişkinliği önler. Bir bardak ılık suya, bir çay kaşığı karbonat eklenerek içilebilir. Fakat karbonat bir tuz çeşidi olduğundan özellikle yüksek tansiyon hastalarının bir uzmana danışarak tüketmeleri gerekir. Zencefil çayı, mide sorunlarının korkulu rüyası olan zencefil, geçmişten beri en etkili tedavi yöntemlerinden biri olarak karşımıza çıkar. Günde bir ila iki fincan zencefil çayı ile mide fonksiyonları düzeltilebilir. Malzemeler: taze zencefil, limon, bal, bir çubuk tarçın. Zencefil çayı tarifi yapılışı: su kaynadıktan sonra beş dakika bekleyelim ki kaynar su ile zencefillerimiz birden haşlanmasın. Her bir fincan zencefilli çay için yaklaşık ceviz büyüklüğünde bir parça zencefilin kabuğunu soyup patates dilimler gibi dilimleyelim. Çay demleyeceğimiz demliğe zencefilleri, çubuk tarçını alarak sıcak suyu ekleyelim. sekiz ila on dakika demlenmesi için bekletelim. Demlenen taze zencefil çayını fincanlara alalım. Bolca limon suyu sıkalım. Rezene çayı, gaz ve şişkinlik için en etkili bitkilerden olan rezene, özellikle emzirme döneminde hem süt yapması hem de gaz oluşumunu engellemesi adına sıkça önerilir. Günde en fazla iki ila üç fincan tüketilebilir. Malzemeler: bir fincan su, cezve, bir ila iki çay kaşığı rezene, ekstra tat için taze portakal kabuğu koyabilirsiniz. Rezene çayı tarifi yapılışı: Cezveyi ocağa koyuyoruz, bir fincan suyumuzu döküyoruz, kaynayınca fincana koyuyoruz, İçine bir ila iki çay kaşığı rezene tanesi ekleyin, portakal kabuğu da ekleyin, on ila on beş dakikaya kadar demlenir, sonra rezeneleri süzdürelim, afiyet olsun.